Merhaba arkadaşlar, Micro Mars kanalına hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile Lite'da sizlerle eğlence oynayacağız. 4'e 2 squad gireceğimiz bu oyunda bu oyunun nasıl oynandığını PUBG Lite Mobile oyuncularına öğreteceğiz. Oyunumuza hemen geçelim. Ve konuk olarak bugün ben ilk konuğum kanalın. Bundan sonra böyle bir yayınlar gerçekleşecekmiş. Umarım beğenirsiniz. Buradan PUBG Mobile Lite oynayan arkadaşlara sesleniyorum. Bizim 40 KD'miz var, 10 KD'miz var diye övünüyor musun? Yani gerçek PUBG Mobile'de buranın arasındaki dağlar <laughs> kadar olan farkı gerçekten gördük ve bunu göstermek için de bu videoyu çekiyoruz, bu oyunu oynuyoruz. Bakalım söz ettikleri kadar iyiler mi? O roketimiz var. Adam çatıya iniyor. Hemen bitirelim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ah, güzel kardeşim. Siz daha yeni mi iniyorsunuz? Ben şunu bir tut. Buradan güzel yürekli arkadaşlara bir bomba atalım. Yine deliğinden adam kafaya bomba yiyince. Aa, arkamıza inmişler. <laughs> Güzel bir ölüm oldu yani. Dört bir yandan kuşatılmak böyle bir şey olsa gerek arkadaşlar. Vakit intikam vaktidir diyor muyuz Mami? Mami'nin sesini duymasanız da o her zaman savaş hazırdır. Bunu bilmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi bizi burada öldüren o... Yalnız nasıl oldu ya? Oyun bug'a girdi. Ben bomba atıyorum. Ben patlıyorum ama başka söylüyor. Bomba geldi. Aç. Demek ki bu arkadaşlarla savaşmamız gerekiyor. İçeride iki kişi var mı? Bir.
Merhaba merhaba diyoruz. Mami'nin de dediği gibi. Yine birileri uçtu arkadaşlar. Oyunda bombanın olması çok hoş. Laf ağzımda kaldı, insafsız. <laughs> Arkadan gelip vurdu. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, bu Arap milleti de böyle. Hem hile kullanırlar, gelir arkamızdan vururlar. Tabii ki Mami bizi her zaman olduğu gibi gelip kurtarıyor. Biri bomba çekti bu arada. Karşıda da biri yatıyor. Ya arkadaşım nasıl vuruyorsun sen oradan? Şey geliyor. Olsun olsun. O karşıda bir tane yatan vardı. Ben ona bak şimdi sürpriz yapacağım. Üstüne ineceğim. Bakalım beni görebilecek mi indiğimde. Neredeydi o? Şuradaydı. Yo, burada değildi. Ters yöne gittim ya. Kafadan vurabileceğiz mi? Vuramadık. Ben arkadan vuran araba da patlatırım. Merak etme. Bir saniye. Şu arkadaş orada fazla oyalandı. Onu oradan bir alalım. Bize geliyor ve <laughs> evet. Çok güzel geldi yalnız ha. Füzenin gelişini gördüm. Kaç yaşında oldun Mami? O 5 5 10. Benim de 5. Bunlar örgütlenmişler herhalde. Topluca bir şey yapıyorlar. Bizden vuran arkadaşa buradan selamlarımızı iletelim. Güzel kardeşim de sağdan soldan millet vurması değil. İnsan olun biraz ya, insan. Hep en güzeli gidip yukarıda indirmek.
Abicim şimdi ben burada iki tane hain arkadaşımız vardı. Aşağı mı atlamıştı? Ha, burada. Bak bak. Kafaya mermi yiyince kazandık. <laughs> Sadece intikamımızı aldık. Biz yerde zorluklarla mücadele ederken bu arkadaş orada bize roket atmıştı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani 4'e 2 squad girdiğimiz halde yani oyunda ne kadar çok beceriksiz olduğunu kendi gözlerinizle gördünüz. Tabii onların beceriksizliğinden ziyade. Arkadaşlar gördüğünüz gibi onların beceriksizliğinden ziyade bizim player'lığımız konuştu burada. Yani burada önemli olan 4'e 2 girmemizden ziyade bu oyunu ne kadar iyi oynayabilmiş olmak. Yani sonuçta tabii arada farklılıklar var. Birçok farklılık var. Pubg Mobile ile Pubg Mobile Lite arasında. Yalnız gördüğünüz gibi yani burada kimse Pubg Mobile Lite'da bizim şu kadar KD'miz var diye konuşması gerçekten yanlış. Çünkü arada dağlar kadar fark var. Hemen KD'lerimizi de gösterelim. KD kasmak burada çocuk oyunu. Eğer Pubg Mobile Lite oynuyorsanız PUBG Mobile Lite oynuyorsanız PUBG Mobile'i oynayıp sonra geçiş yapın ki ne kadar basit olduğunu kendi gözlerinizle görün. Yani 80'lerden 26'ya bir düşüş yaşamış Mami <laughs> KD'de. Fakat bu da normal yani. Maç sayısı arttıkça oyunun açıkları var. Ki size şöyle söyleyeyim. Oyunun bug'ından dolayı 3 seviye kask, 3 seviye zırhım olmasına rağmen bir botla karşılaşıyorum. Bot bana MP5'te tek atıyor. Bir mermiye öldüm. Hani düştüm yani, ölmedim de bir mermiye düştüm. Gerçekten insanın zoruna gidiyor yani. <laughs> Tek mermilik adam mıyım falan diye bir düşünüyorum. Buradan hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ederim.